Efendiler hatırlayacaksınız, İngilizler Merzifon'u ve arkasından da Samsun'u boşaltmışlardı. Bu münasebetle Ferit Paşa kabinesinin düşmesi üzerine Sivas halkı Fener alayı düzenledi ve gösterilerde bulundu. Bir takım nutuklar verildi. Bu sırada halk da kahrolsun işgal diye bağırdı. Sivas'ta yayınlanan İrade-i Milliye gazetesi bu olayı olduğu gibi yazdı. Dahiliye Nazırı Damat Şerif Paşa bu gazetenin haberlerine dayanarak Sivas iline yaptığı bir tebliğde kahrolsun işgal şeklindeki yazılar hükümetin bugünkü siyasetine uygun değildir diyordu. Bu ne demektir efendiler? Hükümet işgali suç saymayan bir politika mı güdüyordu? Yoksa kahrolsun işgal dedikçe memleketi daha çok işgale mi yol açılacaktı? İşgal ve saldırı karşısında milletin sessizlik ve sükunet içinde kalması, işgalden tepkilenmiş görünmemesi mi akla ve politikaya uygundu? Böyle sakat ve hayvanca bir düşünce, çöküş ve yok oluş uçurumuna kadar tekmelenmiş bir devleti kurtarabilecek siyasete temel olabilir miydi? İşte bu münasebetle on iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya yazdığım bir telgrafta, vatanın bir kısmının boşaltıldığını gören milletin bu şekilde, hatta daha da belirgin bir şekilde duygularını açığa vurmuş olmasını pek uygun ve yerinde gördüğümüzü ve milletin gerçek duygularına dayanarak hükümetin bu haksız işgalleri siyasi bir dille ve resmen reddetmesini, bugüne kadar ateşkes anlaşmasına aykırı olarak yapılmış müdahaleleri protesto ederek yapılanların düzeltilmesini isteyeceğini beklemekteyiz dedikten sonra, bu vesileyle hükümetin gütmekte olduğu politikada heyeti temsiliyece henüz bilinmeyen noktalar varsa aydınlatılmasını rica ettim. Temsilcimiz ve Harbiye Nazırı Cemal Paşa'nın cevabı pek ilgi çekicidir. on sekiz Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihli olan bu cevapta şu cümlelerin taşıdığı anlam dikkate değer. Milli dava çerçevesi içinde işleri yürütme sorumluluğunu yüklenmiş olan İstanbul hükümeti, tutumunda ve işlerinde siyasi mecburiyetleri kollamak, yabancılara karşı daha konukseverce ve yumuşakça hareket etmek zorundadır.